Instagram'a da koyalım. Instagram'a da koyalım. Instagram'a da koyalım. Özel metotlar gerekiyor. Şurada gördüğümüz bir elek aslında bu. Eleğin içerisinde biz orman ekosisteminde gazelleri alıp bunun içerisine koyuyoruz. Kitinli bir iskeletleri olduğu için bunlar eğer rutubet olmasa uzun süre bu şekildeki pamuklu zarflar içerisinde muhafaza edebiliyoruz. 25 yıldır bizim bu noktada araştırma yapmamızı desteklemiş kesintisiz ve 3 hocayla biz bunu tanımladık. Kendi hocam aslında bunu önerdi ve dedi ki 25 yıldır bizim araştırmalarımızı Türkiye'de destekleyen ve her türlü şeyi sağlayan, sana da bu desteği sağlayan bir hanımefendi, bilim arenasından birisi. Dolayısıyla çok güzel bir tür. Hem Kop Dağı'nda yayılış gösteriyor hem de Kars yolu üzerinde Aras Vadisi Karakurt bölgesinde toplamışız. Bunu da aslında St. Petersburg'da bir araştırma gezisi esnasında bana sordu. Dedi ki Neslihan'ın adını herhangi bir türe verdik mi dedi. Yok dedim. O zaman dedi bu türe onun adını vermemiz gerekiyor. Çünkü artık bizim de teşekkür etme şeklimizin bu olduğu aşikar. Teşekkür etmemiz gerekiyor dedi. Tabii ki bu şekilde biz bilim arenasında jestleşebiliyoruz.
Tanımlanana kadar şey yapmıyoruz. Yani onu bildirmiyoruz ki yayın çıktıktan sonra bir tane gönderiyoruz diyoruz. O da bu tipteki şeyler bizim yaşamımızda sık oluyor.
Evet.
Yani biz de veriyoruz hocalarımızın, arkadaşlarımızın adını. Tabii ki bilime katkı yapan insanların adının literatüre geçmiş olması bizi mutlu ediyor yani. Şu ana kadar herhalde patronomi diyoruz biz buna, yani 6 tane taksona benim ismim verilmiş. Daha çok Levent ismini tercih ediyor. Çünkü hemen kolayca Latince'ye dönüştürüyor. Bir erkek olduğunda isim sonuna i eklemeniz gerekiyor. İşte Leventi.
Levendi gibi.
Bakıyorsunuz işte bir arkadaşınız vermiş, size göndermiş yayını.
Acı mı?
Şu şekilde eliyoruz ve torba dolduğunda bunu açıyoruz.
Aslında benim istediğim şey şu, yani burada zaten kendi uzmanlık alanım var klonilerle ilgili. Dolayısıyla onlarla ilgili çalışmalarım sürüyor. Fakat zaten bizim bu müzeyi hani kurmaya başladığımız zamanki amaçlarımızdan bir tanesi de böceklerin dijitalleşmesiydi. Biz bunları dijitalleştirmeye çalışıyoruz.
Ve bir bez üzerine, beyaz bir bez üzerine gazel artık.
Bakarsanız gerçekten çok keyifli. Bazı insanlar belki hani benim ismim böceğe neden verdi gibi böyle handikaplara sahip olabilir ama literatürde yer almanız çok önemli bir şey. Bu hiçbir zaman ölmeyecek. Siz ölseniz de literatür devam edecek. Bunu yurt dışından, dünyanın dört bir yanından herkes takip edecek ve atıf alacaksınız. Yani bu çok kıymetli bir şey benim açımdan. Çok mutlu oldum.
Altrap dediğiniz hocam?
Hani şu kelebeklerin avlandığı.